Negatif bir döngüde mi sıkışıp kaldınız? Daha tatmin edici bir yaşamın anahtarı su kadar basit bir şey de olabilir. Su sadece susuzluğu gideren bir şey değildir. Aynı zamanda refahınızı önemli ölçüde etkileyebilecek güçlü bir enerji kaynağıdır. Bu videoda su ile ilişkinizi değiştirmenin hayatınızın çeşitli yönlerinde nasıl iyileşmelere yol açabileceğini inceleyeceğiz. Dolores Cannon öğretilerinden yararlanarak hazırlamış olduğum içeriği eminim beğenirsiniz. Birinci önemli nokta, su, yaşamın bereket ve bolluk kaynağıdır. Su, yaşamın temelidir. Doğumda bedenimiz şaşırtıcı bir şekilde %90 sudan oluşuyordu. Bu yaşam gücü hücrelerimizi besler ve varlığımızı sürdürür. Ancak yaşlandıkça su içeriğimiz önemli ölçüde azalır ve ilerleyen yaşlarımızda %40-50'ye kadar düşer. Suyun bedenimiz üzerindeki derin etkisini görmezden gelmek, bizi yaşatan gücü görmezden gelmek gibidir. Dehidrate olduğumuzda her şey aksamaya başlar. Bu ihmal sağlık sorunları, enerji eksikliği ve hatta hedeflerimize ulaşmada zorluk olarak kendini gösterebilir. İyi haber şu ki suya saygıyla ve amaçla yaklaşarak kendi yolumuzu değiştirebiliriz. İlk adım şu, canlılığınızı tüketen bu alışkanlıklardan vazgeçin. Suyun gücünü görmezden gelmek. En önemli hata suyu basitçe önceliklendirmemektir. Dehidre edici içecekler, kahveyi, şekerli içecekleri ve alkolü bırakın. Bunlar sıvılarınızı tüketir, sinir sisteminizi bozar ve titreşiminizi düşürür. Kronik dehidrasyon, çeşitli faktörlerden kaynaklanan sürekli dehidrasyon, halsiz, ilham almamış hissetmenize ve arzularınızı tezahür ettirme yeteneğinizi engellemeye neden olabilir. İkinci önemli nokta, diyet içecekler de şekerli içeceklerden ve gazlı içeceklerden farksızdır. Bu içecekleri tüketmek, yüksek şeker ve yapay katkı maddeleri nedeniyle hücrelerinizden su çekerek iç dehidrasyona neden olabilir. Ayrıca şeker düşüklüğü yaşarken hayalinizdeki hayatı yaratamazsınız çünkü bu sizi tembel ve motivasyonsuz hissettirir. Vücudunuzun tam titreşim potansiyeliyle çalışmasını istiyorsanız, diyet soda, normal soda ve diğer dehidre edici içecekleri içerek onu mahrum bıraktığınız su ihtiyacını karşılamanız gerekir.
Bu nedenle diyet sodayı bırakın ve susuzluğunuzu canlandırıcı su ile giderin. Aksine vücudumuzun çoğunluğunu su oluşturduğu için kendinize ve tezahür etme yeteneğinize faydalı olacaktır. Üçüncü önemli nokta, suyunuzu düzenli olarak şarj etmek ve kutsamaktır. İçimizdeki suyun rezonans frekansını değiştirmek, toplam frekansımızı değiştirme potansiyeline sahiptir. Bunun etkili bir yolu, anlamlı bir su şükretme töreni yapmak ve ellerinize bir bardak saf su almaktır. Gözlerinizi kapatın ve en derin niyetlerinizi ve arzularınızı hayal edin. Bu vizyonu hayatınızda zaten gerçekleşmiş gibi görün. Suyun üzerine olumlu teyitler ve bereketler söyleyin. Onu yaratmak istediğiniz şeyin yüksek titreşimiyle aşılayın. Örneğin şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Seni içerken bu suyu ışıltılı sağlık, taşan bolluk ve derin ruh besleyici sevginin titreşimiyle kutsasın. Bu frekansları hücrelerimde ve enerji alanımda hissediyorum. Niyetlerinizi suya yükledikten sonra kutsanmış su moleküllerinin vücudunuzda yayıldığını, titreşiminizi içten dışa doğru kaydırdığını ve yükselttiğini görselleştirmeye ve hissetmeye devam ederken bilinçli bir şekilde için. Bu uygulama oldukça etkilidir çünkü görselleştirme ve doğrudan fiziksel formunuzun çoğunluğunu oluşturan element ile çalışma güçlerini birleştirir. Siz, tezahür ettirmek istediğiniz deneyimlere uyması için hücresel düzeyde tam anlamıyla titreşiminizsiniz. Suyunuzu kutsadığınızda en büyük arzularınızı realitenize çekmek için gereken tam frekanslarla zihninizi, bedeninizi ve ruhunuzu kutsamış oluyorsunuz. Bu basit uygulamanın önemini birçok kişi hafife alıyor, ancak tutarlı bir şekilde uygulandığında ne kadar dönüştürücü olabileceğini sizler de göreceksiniz. Dördüncü olarak, ıslak veya yağmurlu zeminde çıplak ayakla yürümenin verdiği hisse kapılmaktan vazgeçmemelisiniz. Topraklama olarak da adlandırılan eski topraklama yöntemiyle evrensel enerji alanına bağlantınızı güçlendirebilir ve iletkenliğinizi geliştirebilirsiniz. Açıklayayım. Işık, bir radyasyon türü olarak sürekli olarak güneşe özgü serbest elektronlarla dünyanın yüzeyini bombardıman eder.
Hafifçe negatif yüklü ve serbest elektronlardan oluşan iyonlar tüm gezegeni kaplar. Cildiniz bu yüzeye temas ettiğinde inanılmaz bir şey gerçekleşir. Vücudunuz bu negatif yüklü yüzeyden negatif iyonları emer ve pozitif iyonları bırakır. Vücudunuzun elektrik devresi bu basit değişim sayesinde elektriksel dengeye ve enerji tutarlılığına kavuşur. Enerji sisteminizi dünyanın doğal elektrik ritmi ve evren ile uyumlu hale getirmek istiyorsanız, bunu yaptığınızda vücudunuz elektromanyetik enerji ve bilginin daha iyi bir iletkeni haline gelir ve bu sayede içinden akan sınırsız enerjiye erişmenizi sağlar. Tezahür potansiyeli hakkında konuşabilir miyiz? Topraklama faydalarını deneyimlemenin en etkili yolu, ayakkabılarınızı ve çoraplarınızı çıkarıp nemli çimen veya kum üzerinde yürümektir. İdeal olarak bunu yakın zamanda yağmur yağdıktan sonra toprağın aşırı doygun olduğu ve yüksek iletkenlikli bir yüzey oluşturduğu zamanlarda yapmalısınız. Kendinizi düzenli olarak topraklayarak vücudunuzdan statik elektriği atabilirsiniz. Su molekülleri odaklanmış niyetlerinize uyum sağlayacak şekilde kendilerini yeniden düzenlerler. Su kaynağını hak ettiği derin saygı ile tedavi ettiğinizde sizi daha da nemlendirip canlandıracaktır. Siz sıradan bir sudan yüksek titreşimli, hayat veren bir özü yaratırsınız. Vücudunuzun sıvılarını bu canlı, enerji veren su ile düzenli olarak yenileyerek frekansınızı yükseltebilir ve hayallerinizin gerçekleşmesi için ortam hazırlayabilirsiniz. Tebrikler. Titreşiminizi artırmak ve ideal hayatınızı çekmek için su ile yapabileceğiniz en önemli 5 şeyi öğrendiniz. Bunlar, suyun yaşam verici rolünü kutsal saymak, sizi dehidre eden sıvılardan uzak durmak, suyu şarj etmek ve kutsamak, toprağa bağlanmak ve su kaynaklarınızı arıtmaktır. Kendinizi enerjiyi kabul etmeye ve iletmeye açtığınızda vücudunuzun tüm potansiyelini harekete geçirirsiniz. Bu yaşam gücüne saygı göstererek ve yönlendirerek sınırsız enerji, sevgi ve refah arzına kendinizi uyumlayabilirsiniz. Bu derin ancak anlaşılması kolay su bilgi ilkelerini günlük hayatınıza hemen dahil edin. Titreşiminiz, realitenizde tezahür eden yenilikleri belirler. Bunu yaptıkça titreşiminizin yükseleceğine ve hayallerinizin gerçekleşmesine izin vereceğine inanın. Düşüncelerinizi ve eylemlerinizi detokslayın. Toksik bir şekilde hareket edip düşünmek kendimize ve başkalarına zarar veririz. Kirli suyun vücuda zarar verebileceği gibi zehirli düşünceler ve davranışlar da ruhu yıpratabilir.
Dengeyi sağlamak ve iç huzuru geliştirmek için bu negatif enerjiden arınmak gerekir. Öncelikle bu zehrin nereden geldiğini bulmamız gerekiyor. Karamsar bakış açısına geçmiş acılar, toplumsal beklentiler ve kişisel korkular gibi pek çok şey katkıda bulunabilir. Zararlı davranışların gelişimi öğrenme kalıpları, çözülmemiş duygular ve çevresel baskılardan etkilenebilir. Sebepleri belirlediğimizde olumlu değişiklikler yapmaya başlayabiliriz. Kötü enerjiyi boşaltmak için güçlü yöntemlerden biri de mindfulness uygulamasıdır. Kendinden haberdar olmak, yargılamadan düşüncelerimizi ve duygularımızı gözlemlemeyi sağlar. Bu da artık bize fayda sağlamayanları serbest bırakmamıza yardımcı olur. Bu tür bir öz farkındalıkla uygulayarak yıkıcı kalıplardan kurtulup iyimser bir dünya görüşü geliştirebiliriz. Önemli bir diğer enerji temizleme yöntemi de ağır bağlanmalardan ve kırgınlıklardan vazgeçmektir. Geçmişten gelen yaralı duygulara tutunduğumuzda mutsuzluğa saplanırız ve ilerleyemeyiz. Kınamalardan ve incinmiş duygulardan vazgeçtiğimizde iyileşme ve yenilenme için alan yaratırız. Ayrıca kendimizi olumlu insanlarla çevreleyerek olumsuzluğun yıkıcı etkilerini dengeleyebiliriz. Bunu başarmak için bizi destekleyen ilişkiler arayarak ve kendimizi pozitif insanlarla çevrelemek gibi stratejiler izlenebilir. Hayata dair olumlu şeylere odaklanmak için çaba göstermek, bakış açısını değiştirmenin ve iyimser bir bakış açısı geliştirmenin bir yoludur. Küçük ritüelleri ve uygulamaları günlük hayatımıza dahil etmek, zararlı enerjiden kurtulmanın harika bir yoludur. Dua etmek, meditasyon yapmak, yaratıcı yanımızı ifade etmek ve yoga yapmak örneklerdir. Bu uygulamalar sadece vücudunuzu ve zihninizi rahatlatmakla kalmaz, aynı zamanda size içsel bir huzur ve uyum hissi de verebilir. Ayrıca doğayla bir olmak güçlü bir zehir panzehiri olabilir. Doğanın tüm harikaları ve gizemleriyle içinde zaman geçirmek, kendimizi ve evrene nasıl uyduğumuzu görmemize yardımcı olabilir. Parkta yürüyüşün psikolojik ve duygusal faydaları iyi belgelenmiştir. Kendinize ve çevrenizdekilere karşı şefkat ve merhamet göstermek başka bir güçlü enerji temizleme yöntemidir. Suyun bu önemini anladıktan sonra ruhsal yolculuğumuzda su kaynaklarını korumanın önemini de anlamış oluyoruz. Doğanın armağanlarına saygı göstermek sadece tasarruflu olmakla ilgili değildir.
Bu, tüm yaşamın kutsallığını ve doğanın zenginliğini kabul etmek anlamına gelir. Su, yaşam için hayati önem taşıdığından bir meta olarak görülmemeli, onurlandırılmalıdır. Su kaynaklarını korumak ve onurlandırmak, kendimiz ve gelecek nesiller için sağlıklı ve müreffeh bir çevreye katkıda bulunur. Su kaynaklarına saygı göstermenin ilk adımı, doğal ekosistemleri sürdürdükleri için ne kadar önemli olduklarını anlamaktır. Nehirler, göller ve okyanuslar gibi su yolları çok çeşitli bitki ve hayvan yaşamına ev sahipliği yapar. Bu yerlerin geliştirmeden, kirlilikten ve sömürüden korunması, dünyanın hassas ekolojik dengesini ve sakinlerini korumaya yardımcı olur. Su kaynaklarına saygının bir diğer önemli yönü de, bu nehirleri uzun süredir kullanan yerli toplulukların ve geleneksel kültürlerin haklarını tanımaktır. Yerli su yönetimi yaklaşımları hakkında bilgi edinmek, sürdürülebilirlik ve çevre koruma konusunda bize çok şey öğretebilir. Çünkü birçok yerli kültür suyu kendi hak ve sorumlulukları olan duyarlı bir varlık olarak görür. Kutsal kuyulardan saygı duyulan nehirlere kadar su kaynaklarına saygının bir başka yolu da kaynağını hatırlamaktır. Su, birçok dini ve kültürel uygulamada merkezi bir rol oynar. Bu gelenekleri onurlandırarak ve suyun manevi önemini öğrenerek doğal dünyayla daha derin bir bağlantı kurabilir ve ona daha fazla saygı duyabiliriz. Bir toplum olarak eylemlerimizin su miktarı ve kalitesi üzerinde nasıl bir etkisi olabileceğini düşünerek su kaynaklarına karşı dikkatli olmalıyız. Ormanların yok edilmesi ve iklim değişikliği, dünya çapındaki su kaynaklarını tehdit eden birçok faktörden sadece ikisidir. Su tüketimimizi azaltarak, suyu koruyarak ve bu hedefe ulaşmaya yardımcı olan politikaları ve programları destekleyerek bu riskleri azaltabilir ve gelecek nesillerin içme suyuna erişimini sağlayabiliriz. Su kaynaklarını korumanın bir diğer önemli yönü de suyu bilinçli ve akıllıca kullanmaktır. Bu, çöpleri azaltmak ve ihtiyacımız olmayan şeyleri satın almamak gibi çevre dostu alışkanlıkları bir yaşam tarzı haline getirmeyi gerektirir.
Su tasarrufu ve bilinçli kullanım, su kaynakları üzerindeki stresi azaltabilir ve bu hayati kaynağın tüm yaşam formları tarafından erişilebilir kalmasını sağlayabilir. Unutmayın, su sadece bir sıvı değildir, hayatın ta kendisidir. Umarım bu gizli güç, su ve hayatınızı dönüştürmek için katkı sağlar ve hayatınız ile hayallerinizin rezonansa girmesini kolaylaştırır. Videoyu yararlı bulduysanız bir sevdiğiniz ile paylaşmanızı öneririm. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı minnettarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.